Şu anda Kahramanmaraş Yeşilgöz yolundayız gördüğünüz üzere. Sayın Cumhurbaşkanımızın prensipleriyle yol medeniyettir düsturuyla çıktığımız bu yolda Yeşilgöz'ümüz Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz bünyesine geçip vatandaşımızın hizmetine sunulduğundan dolayı yol çalışmasında altyapı personellerimize, üst yapıda asfalt ekibimize, özellikle emeğini esirgemeyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Hayrettin Güngör Bey'e yapmış olduğu hizmetlerden dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum.
Burak Kipel. Ben Sivas'tan geliyorum. Buraya daha önce hiç gelmedik. Sürekli her yerde olan bir ortam değil. Gerçekten çok huzurlu bir ortam. Temizlik açısından çok iyi durumda şu anda. Ailecek gelinebilecek hoş bir ortam.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. İnsanların güzel faydalanacağı bir yer. Serin, hijyenik, temizlik açısından gerçekten de çok hoş olmuş.